Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erenix. Modlu Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle hemen başlayalım Modlu Skyblock serimize. Şunu şuradan alayım mı? Heh, tamam. Tekrar buraya atabiliriz. Buradaki cobble generator'ı kırdım çünkü artık bunu son seviyeye yükseltme zamanı geldi. Buradan her şey, hepsi her birinden altışar tane aldığımda yükseltme sağlayabilirim ama bize kova da lazım. Hemen kova elde edelim. Kova, kova, kova. Kovamız yok. Çok güzel. Burada mı? Burada mı? Evet, buradaymış. Hemen bir adet lav alalım ve yapalım. Tık tık tık. Demir hazır. Hemen bunu altına, altından da elmasa çevirmemiz lazım. Tabii sınırsız su kaynağımız bu tarafın sağındaydı. Doğru. Hop. Tamam. Hemen bunu gold'a çevirelim. Tekrar bir lav bir kova su alayım. Bunu da arkadaşlar diamond seviyesine artık çıkartabiliriz. Evet. Bunları buraya koyalım. Ve diamond seviye cobblestone generator'ımız da artık hazır. Bakalım. Aynen. Buradaki görevleri de tamamlamış olduk. Baya baya artık arkadaşlar görevleri bitirdik. Başlangıç kısmındaki sadece buradan gold mesh, diamond mesh, netherite mesh kaldı. Ve benzeri itemler kaldı. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Full otomatik elek sistemi ve kırma sistemi yapacağız. Ondan sonra otomatikleştirme ve enerji işlerine gireceğiz. O zaman ben malzemeleri listesini çıkartırken siz de kanala abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Haydi malzemeler hazırken geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi sol tarafa malzemeleri hazırladım. Şimdi bunları yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Öncelikle bize lazım olan şey iki adet rüzgar gülü lazım. Bunlar için osmium ingot lazımmış. Osmium ingotlarımız burada en son eriyordu. Bakalım eriyen bir osmiumumuz var mı? Osmium demek ki ön taraflarda değil. Hemen bakalım şuradan kontrol. Evet, bu osmium. Evet, burada osmium. Osmiumları hemen öne atalım. Osmiumlar erimeye başlasın. O sırada biz burada işimizi hallederken Hemen kontrol edelim. Başka ne lazımmış? Osmiumlar tamam arkadaşlar. Enerji tablet. Enerji tabletler nasıl yapılıyormuş? üç gold, dört adet redstone, iki tane infinite alloy lazım. Peki bu nasıl halledebiliyoruz? Iron ingot'u metalden geçireceğiz. Onu daha yapmadık. Hemen onu yapalım o zaman. Osmium, dört demir, iki redstone, iki tane fırın. dört demir, iki redstone, iki tane de fırın. Hemen başlayalım. dört redstone, iki demir, iki tane de fırın. O zaman bunu yapabilmem lazım. Hmm, dört demir. Tamam. Ha, iki demir almışız. Bir tane de osmium ingot lazım bize. Osmium bu mu? İm var bu. Bu mu? Bu da değil. Bu mu? Bu steel. E, bizim osmium ingotumuz yok. O zaman hemen yukarıdan alıp gelelim. Hemen öncelikle bunu craftlayalım. Metal Infuser hazır. Ondan sonra bize bakalım ne lazımdı en son. Bunu artık recipe'ini kapatabiliriz buradan. Bize iki Infused Alloy lazım. Bunun için de demiri kızıltaşla yapmamız lazım. Tabi buna da enerji vermemiz lazım. Bizim coal generator'ımız vardı. Evet, burada. Bunun içinde enerji olması lazım. Bakalım var mı? Evet var. beş, beş bin enerji var. Hemen enerjiyi verelim buraya. Tamam, geldi. Redstone ve demir. sekiz tane demir verelim. sekiz tane de redstone'a karşı. Tamam, bunlar da burada hazırlanıyor. Sonra arkadaşlar bize başka ne lazım? Hemen kontrol. Bir adet basic kontrol lazım. Onu da buradan yapabiliyormuşuz. Osmium'u redstone'dan geçirince oluyormuş. Osmium'umuz üstümüzde vardı. Bir adet bırakabiliriz. Bunlar olsun. Ondan sonra yaparız onu da. Bakalım başka ne ihtiyacımız var. üç üç altı tane gold. Hemen bunları da hazırlayalım. altı gold. altı redstone. Infused alloy'ları alalım. Ve şunlardan, pardon yanlış oldu. Tık tık. Şundan bir tane craftlayalım. Yetiyor mu? Yetiyor herhalde. Her biri on. Aynen. Bir adet daha craftlayalım hemen. Ee, redstone eksik. Pardon arkadaşlar. Tık tık. Aynen. iki adet craftımız hazırlandı. Bundan bize iki adet lazım olduğu için biraz daha fazla yapmamız lazım tabii ki. Ama önce şu osmium'u aradan çıkartmak istiyorum. Bana biraz daha redstone lazım. Biraz daha demir lazım. Şunu alalım. Osmium'u aradan çıkartalım. Osmium. Aa, iki tane redstone istiyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Onu da aradan çıkartalım hemen.
Bize bir tane, aa bundan iki tane lazım ama bize. İki tane rüzgar gülü lazım çünkü bize. Hemen ben bunları çevireyim arkadaşlar. Bunlar da Infused Alloy olsun. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bir adet yaptım. Hemen diğerini de yapalım. Evet, iki adet rüzgar gülümüz artık hazır. Enerji sistemini nereye kuracağımıza hemen bakalım. Tabii bana birazcık da blok lazım. Bloğumuzdan biraz blok alalım. Şuradan otuz iki tane yeter bana. Şimdi buraya bir tane fırın sistemi yapmıştık en son. Buradan yol devam ettireceğiz. Buraya bu fırın sisteminin devamını yapacağız. Onun için şu karşı tarafa bence yapmak mantıklı olabilir. Tam da şuraya bence. Bakalım biraz daha geriden gelsek. Bir tane buraya üç blok bıraktım. Bir tane de buraya. Tık tık. Evet arkadaşlar, şimdilik iki tane rüzgar gülümüz hazır. Bunlara rüzgar gülüyle işimiz bittiği için bunu kapatabiliriz artık. Bunlara Universal Cable yapmamız lazım. Steel ingot'umuz vardı. Hemen bakalım. Steel ingot. Aynen varmış. İki tane lazım bana. Tık tık yaptım, tık yaptım, aldım. Bunu da kapattım. Universal Cable'larımızı buradan birbirine bunlara bağlıyoruz. Birer tane de buraya doğru gidersem olur bence. Aynen. Buraya iki boşluk kaldı. Burada bir boşluk kaldı. Buraya bir daha gidebiliriz belki birazdan. Ondan sonra arkadaşlar hemen aşağı bölgeden şu aletleri alabiliriz artık. Bunlara Coal Generator'la güç vermemize gerek kalmadı. Hemen bunu ve bir önceki bölümde yaptığımız Mechanical Squeezer'ı bunların önüne koyabiliriz. Artık bunlara sınırsız bir elektrik işlemi var. Evet. Şimdi arkadaşlar flux yapmamız lazım. Flux'ları eklemeyi unutmuşum. Flux yazalım hemen buraya. Bize bir adet flux hammer, bir adet de flux sieve lazım. Evet, flux sieve'imiz, flux hammer'ımız hazır. Artık bunları buradan kaldırabiliriz. Şimdi bize lazım olan diğer materyal. Hemen bakalım. Bize öncelikle bir adet cobblestone generator lazım. Di- Demir olsa yeterli olur büyük ihtimal. Evet, hazır. Artık bunu da buradan kaldırabiliriz. Geriye kaldı Pipe'lar kaldı arkadaşlar. Pipe'ları hemen yapmamız lazım öncelikle. Evet, pipe'larımız hazır. Virencimiz olması lazım bizim burada bir yerde. Virencimiz de varmış. Tamam. Virencimiz hazır. Pipe'larımız hazır. Universal Cable'ımız hazır. Bize bolca bir clay lazım. Bone meal ile clay. Clay'imiz var mı? Clay'imiz ne kadar var? Hemen kontrol edelim. Ve bir tane daha. Tamam. altı tane porselenimiz hazır. Şimdi en, en zorlarından bize Super Helmet Element lazım. Bundan toplam altı adet Super Helmet, Helmet yaptık. Artık buna da kapatabiliriz. Buna da gerek kalmadı. Şimdi arkadaşlar bize en önemlisinden, yani hepsinden daha önemli Diamond Upgrade lazım. Pipe Upgrade. Hemen bunları nasıl yaptığımıza bakalım. Tamam. Diğeri de tamam. Artık Diamond Upgrade'de de işimiz kalmadı. Bize geriye sadece buradan e, Gold Upgrade kaldı. Onlar için de zaten cam ve cyan terracotta lazım. Terrakota'yı da nasıl yapıyorduk? Hemen kontrol edeyim. Evet, Clay'i terrakota'da geçirmemiz lazım. Clay için de bize Dust lazım. Evet, yine ikileme geldik. O zaman ben, ben birazcık clay kasayım arkadaşlar. Çünkü clay kasacak. Toplam tam altı tane çıkıyor. Tam denk geldi. Evet, şimdi bununla da işimiz bitti arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Bunu birazdan geçeceğiz. Bunlara birazdan geçeceğiz. Şu anlık önce işimiz bu sistemi kurmakta. Tabii öncelikle şuradan biraz bana toplamda nereden baksak dört tane trapdoor da lazım. Bir adet de su kovası lazım. Evet, artık her şeyimiz hazır. Sistemi komple hep beraber sizle beraber yapabiliriz. Şimdi gelelim sisteme. Arkadaşlar en son böyle yapmıştık. Aa, bir şey unuttuk. Bir şey unuttuk. O da bir adet sieve yapacağız. Sieve'i şimdilik şuradan alayım, bunu yükselteyim. Iron Mesh'i Diamond Mesh'e kadar yükselteceğim. Iron Mesh'i Diamond Mesh'e kadar yükseltelim hızlısından. Hem görevleri de yapmış olduk bunun sayesinde. Tamam. Bir adet Diamond Mesh'imiz de hazır. Görevleri de en son alırız. Şimdi arkadaşlar gelelim nasıl yapacağımıza. Ben bunu anlatırken siz de kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar geldim. Bir şey unutmuşuz. Sandık. <laughs> Hemen şu bölgeden de sandık alalım. dört tane sandık yetiyor bize. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Öncelikle bu tarafa Flux Hammer'ımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ama bunu böyle yapmak yerine şöyle yapacağım. Bunun önüne de sandıklarını yerleştiriyoruz. Arkadaşlar buna artık içine gelen malzeme buradan çevrilmeye başlanacak. Onun için şu anlık bir sıkıntı yok. Ondan sonra arkadaşlar bize Flux Sieve lazım. Flux Sieve'i de bu şekilde koyup bunu da altına koyuyoruz. Flux Sieve'in çıkışı altta. Flux Sieve'e gelen malzeme alttan çıkış sağlıyor. Şimdi arkadaşlar Cobble Generator'ı tam olarak şuraya koymamız gerekiyor. Tam olarak buraya koyarsak büyük ihtimal her yere işlem sağlayabilirim tahminimce. Öncelikle item pipe'ları bir ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar Hammer'da mesela taşı gravel'a, gravel'ı sand'e, sand'den de en sonda dust'a geçiş sağlayacağız. Biraz bize dust lazım olacağı için öncelikle bu sandıktan buraya dust geçişi sağlamamız lazım. Onun için de bu şekil bir sistem yapıyoruz. Wrench'imizi alalım. Buradan bağlantıyı kesiyoruz. Ve buradan gelecek dust buraya olacak. Ama buradaki her şey birikeceği için buraya dust'ı, kumdur, gravel'dır. Onun için buraya sağ tıklayıp yaptığımız bir adet pipe'ı buraya ekliyoruz. Advanced Pipe Upgrade'i oraya ekledikten sonra bize bir adet dust lazım. Dust'ı almayı unutmuşum. Ama şuradan bir adet kırık taş alıp, evet, geldik arkadaşlar add kısmına basmadan. Buradan gidecek malzeme sadece whitelist modunda olması lazım. Whitelist sadece buradan dust geçebilir anlamına geliyor. Artık bunu ayarladık. Buraya herhangi bir şey koyduğumda gördüğünüz gibi bu tarafa doğru gitmiyor. Ama dust'ı koyarsam gördüğünüz gibi buraya gitti. Bunun içine Diamond Machine'i koymamız lazım ama şu anlık koymuyorum. Çünkü ayar yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buna Cobblestone Generator'dan bir adet kablo bağlamamız gerekiyor. Şunun bağlantısını keselim hemen. Ve buradan ve geçişi bu tarafa sağladım. Artık bunun içinden buradan da buraya geçiş sağlaması lazım. Bakalım, deneyelim. Cobblestone Generator'dan geliyor mu bu tarafa? Niye gelmiyor? Bir yerde bir hata var. Şöyle yapsak. Şunu da kırsak. Böyle yapsak. Oo, çok kötü bir an oldu. Şuraya da kırdım mı?
Şu an item aktarmıyor. Galiba bir bug, bug'da kaldı. Hemen tekrar yapalım ve yapalım. Evet, item geliyor ve bunun içine gidiyor direkt arkadaşlar. Tamam, oldu. Sistem şu anlık bu şekil. Bizim unuttuğumuz bir şey var. O da buradan magmatik dynamoları ayarlamamız lazım. Evet arkadaşlar, geldim. altı tane magnetic dynamomuz hazır. Öncelikle bir tanesini buraya, diğerini buraya, diğerini buraya. Bir diğerini yanlış koyduk. üç tanesini de yine yanlış koyduk. Bize bir blok lazım aslında. Burada bloğumuz var mı? Terakotayı blok olarak kullanabiliriz. Fazlalık zaten. Aynen. üç tanesini de yine yanlış koyduk. Bende bir şanssızlık var. Şunun alttan koymamız lazım. Heh, bu şekilde arkadaşlar. üç tane de bu şekilde koyduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar mantığına gelirsek. Öncelikle buradan bizim bu Crucible'lara item çekmemiz lazım. Ben bir yerde hata yaptım ama diyorum, diyorum nerede? Hata buradaymış arkadaşlar. Bunları üstten, evet tamam, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, geldim. Bunu biraz bunların yanına aldım ve bu şekilde kablomaya taşıdım. Bu taraftan da böyle verebiliyoruz. İstediğimiz zaman bunu kırıp açabilirim. Şu an burası çok dolu olduğu için hiç ellemeyeceğim. Çünkü bunun da içini sıkıştırıyor bir süre sonra. Şu anlık bu şekilde lavımızı üretmeye başladık. Ondan sonra arkadaşlar bize fluid pipe lazım. Fluid pipe'ları da yanlışlıkla burayın içine atmışım ben. Şimdi arkadaşlar bunlardan bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde alım sağlayacağız. Hepsinden bakalım azalma var mı? Azalma oluyor. Tabi bunlar da doluyor çabucak. Bu şekil, bu şekil, bu şekil ve bu şekil. Evet. Şu an hepsine enerji dağılıyor ve hepsi çalışıyor arkadaşlar. Sırada yaptığımız gold upgrade'leri bunların içine atmak var ve daha hızlı çalışacaklar bunlar. Ve artık mesh, diamond mesh'i de bunun içine koyabiliriz. Bu da çalışıyor artık. Bu da çalışıyor arkadaşlar ve bu gerçekten hızlanmaya başlamış olması lazım. Bakalım. sekiz sekiz getirmesi lazım. on altı on altı sekiz sekiz falan getirmesi lazım. Hemen kontrol edelim. elli ikiden kaça çıkacak? altmışa çıktı. Evet, sekiz sekiz artık üretmeye başladı. Ve gördüğünüz gibi bütün aletlere de sistem hazırlandı. Buradaki mechanical infuser'ı da buraya koydum. Buradan da buna elektrik alabiliriz artık.
Bir şey lazım olduğu zaman. Ya da bunun yanına da koyabiliriz. Hiç fark etmez. Evet, şimdi arkadaşlar bu sistemimiz hazır. Sıradaki sistemimiz, buna bir adet obsidyen sistemi yapmamız lazım. Onu da bu tarafa doğru yapmayı düşünüyorum. Ee, bana stone barrel lazım. Aşağıdan stone barrel alalım hemen. Hemen şu bölgede yapsak bence yeridir. Buradan evet. Lav'ı çekeceğiz. Evet, lavımız doldu. Şimdi şunun arkasını şöyle koyalım. Bizim nerede bunlarımız? Tabii bu böyle olmayacak. Bunun üstüne gelecek. Aynen bu şekilde. Bunu da üstünü kapatalım. Ve bunu da kapatalım. Ben diğerini nereye koydum ya? <laughs> Aynen bu şekil. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane su kovası koyduğumuz anda burası gördüğünüz gibi obsidyene dönüştü. Buradan da bir adet sandıkla beraber, sandığa gerek yok. Buradan hemen bir varil alalım. Hemen bir tane barrel alabiliriz. Normal bir barrel, barrel yeter. Bir adet. Bunu da buraya bağlarsak ve bunu da açarsak obsidyen gelmeye başladı. Obsidyen sistemimiz de hazır arkadaşlar. Sıradaki sistemimiz ise ekstraktör yapmamız lazım. Artık bunlarla işimiz kalmadı. Sınırsız endstone için yapmamız gereken şey ekstraktör. Arkadaşlar ben kasarken üst tarafa bir tane gezgin köylü geldi ve bir şey sattığını fark ettim. Siz de görünce şok olacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi beacon satıyor. Ben ne yaptım? <laughs> Hemen bu beacon'ı alma kararı verdim. Çünkü gerçekten ileride işimize yarayabilir. Adamız çok büyük olacağı için bir yerden bir yere giderken koşmak, zıplamak ya da bir build yaparken bir blokların üstüne zıplamak için bir fener kurabiliriz. Onu da şimdilik şuraya şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, geldim. dört tane pişirdim meyve ve bir adet purpur blok elde ettim. Bu purpur blok mantığını da hemen şöyle size anlatayım. Bana bir tane de chest lazım tabii ki de. Onun için anlatmam için. Öncelikle bunun altına şuraya bir adet purpur blok koyuyoruz. Ondan sonra üstüne endstone koyuyoruz. Ve bunun üstüne de extractor koyuyoruz ve ucuna da bu sandığından koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi üretmeye başladı. Bize sınırsız endstone makinemiz de hazır oldu. Takır takır üretiyor valla. Obsidianimiz de bayağı birikmiş. Burası daha tabi sand ve gravel'ı elemeye başlayamamış. Niye başlayamamış? Çünkü şu cobblestone'lar biraz Ağırlık yapıyor. Evet, cobblestone'lar biraz çoğaldığı için maalesef şu cobblestone'ları bir toplayayım ben. Sen de biriktiriyor. Bu tarafa attık birazcık da sen. Bakalım buraya geliyor mu item? Evet, gelmiş. Gördüğünüz gibi buraya C V'de gelmiş. Elemiş. Sistem hazır. Artık döngü de orası. Orası döngüde olduğu sürece mükemmel şekilde elemeye başlayacak. Bu bölümde bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.